Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani böyle bazı videolarımda 800 kupaydım. Yani sonunda 1000 kupa oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şurada Brock'u alacağım. Arkadaşlar ama şöyle şurada görev yapacağım ilk önce. Şu büyük kutuyu almak istiyorum. Büyük kutuyu aldıktan sonra belki daha karakter, ilk önce Bro alacağım, sonra da karakteri açacağım. O yüzden şey yapacağım yani. Karakter çıkmasını sağlayacağım. Belki karakter oranı yükselir diye. Hemen arkadaşlar El Primo ile yani 8 maç kazanmam lazım. Ben 3 maç 3-2 maçını kazandım. Hemen Allah, sıkıyorlar sıkıyorlar. Ana. Ya ikisi de sıktı ama ya. Poco da sıktı. Hadi alırsın sen onu, alırsın. Heh, helal. Direkt kupa kasın yani arkadaşlar. Hem kupa kasacağım hem de böyle elmas kazanacağım çünkü. Çünkü arkadaşlar hem şey yapacağım yani dediğim gibi hemen hızlıca oynamam lazım oyunu. Bitirmem lazım ben görevi. O yüzden de elmasları direkt kazanmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Ay vuramadı, nasıl vuramadı o? Işınlanmayacağım oraya, yani atlamayacağım. Arkadaşlar çok konuşuyorsam çok özür diliyorum. Gel bakayım. Ana, koltuğa bak sen hele. Şu bana Frank çıkmasını çok istiyorum. Frank çok iyi ama çok yavaş yürüyor arkadaşlar. Ya hak. Ana! Al şunları, alamayacak. Frank alamayacak. Aldı. Yüklerin bazılarını. Yarısını bunlar aldı zaten. Yani yarısı dediğim ya 3 tanesiymiş. Gelsene sen şuradan. Arkadaşlar onun için direkt bir kişi alabilir miyim? Alamadım. Aa aldım bak Poco. Niyeyse uçarak öldüm. Arkadaşlar Poco mu alsam acaba? Poco alayım. Canı iyileşmem lazım ya arkadaşlar. Arkadaşlar hani bazıları Poco çok kötü bir karakter diyor ya. Bence Poco iyi bir karakter. Böyle savaş topunda falan çok iyi. Allah, adamlar bot değil kesinlikle.
Yaklaşma yaklaşma. Gidin ya. Şu Leon yani Mortis'in Brawl Pass'ı var arkadaşlar. Yani şimdi ben Brawl Pass'ı var diye çok güzel oynuyor demiyorum. Ya alsana ya. Şimdi gelsene ya. Bu maç kolay sürmeyecek arkadaşlar. Şu Mortis çok sıkıntı ya yapıyor. Kaç kaç kaç. 8 yük mü? Arkadaşlar 8 yük dediğim de 8 elmas. Ya of. Ya öldür öldür. Poco girmeyeceğim ben ya. Ay Mortis nerede acaba şimdi ya? Arkadaşlar ya. Hemen ana yükseldi, tamam. İyi Allah'tan. Hemen arkadaşlar şöyle Penny'yi seçelim. Düşük rütbeli bir karakter. Carl'ı seçelim. Carl. Evet arkadaşlar, şükür Bro alabildik. Şöyle görürüz. Gördüğünüz gibi Brock. Arkadaşlar alıyorum. Aldım arkadaşlar. Evet Brock. Şimdi de büyük kutuyu açacağım.
Time to move to the boombox groove.
Açıyorum arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar 1 2 3. Allah'ım inşallah büyük kutudan bir şey çıkar. Ya arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya. Ben ümit ediyordum güzel, güzel bir şey çıkacak. Neyse arkadaşlar, Bro'muzu da hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şöyle profilimizi Brock yapalım. Arka planı da turuncu. Neyse arkadaşlar, böyle video şöyle gördüğünüz gibi her zaman söylediğim gibi şöyle kulübümüze de katılabilirsiniz. Gelen herkese şöyle yazdığı gibi ARZ'ler, yani ARZ'yi seven kişiler gelsin. Öyle de demeyeyim. Herkes gelebilir arkadaşlar. Gelen herkese kıdemli üye yapıyorum. Böyle bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.